Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kripto para analiz videoları yapacağımı söylemiştim dostlarım. Survivor'dan dolayı yapamıyordum ama Survivor sonlanıyor arkadaşlar. Kripto para analiz videolarına Bitcoin nereye kadar gider? Bugün hangi noktadan küçük de olsa yükselişler yaşayabilir ve tekrar ne kadar aşağı düşer? Bunu bu videoda konuşmak istiyorum. İndikatörler ve grafikler üzerinden yorumlamak istiyorum dostlarım. Analizler ve tahminler yapacağım. Daha fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum dostlarım. Hemen ekranımızı şöyle bir küçültelim ki arkadaşlar grafiğimizde bize engel olmasın. Biraz daha küçültelim. Evet. Pardon, bunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Bitcoin'i günlük grafiğe alalım. Günlük grafiğe ve Bitcoin daha ne kadar düşer ya da ne kadar nereye kadar yükselebilir onu konuşalım. Biraz daha küçültelim dostlarım. Şöyle yaklaştıralım. Evet. Biraz daha küçültmemiz gerekecek ki net anlatabileyim sizler için. Hemen bir yatay çizgisi alıyoruz arkadaşlar. Ve Bitcoin'in tutunamadığı, tutunmayı denediği ve oradan aşağı indiği noktayı yatay çizgiyle belli ediyoruz. Evet dostlarım, 29.000 dolar seviyesini daha önce de test edip arkadaşlar bakın burada test edip yukarı gitmiş. Buralarda test edip yukarılara gelmiş. Buralarda test etmiş ve daha sonra hem buradan bir yükseliş trendi, yükseliş sezonu yani boğa sezonu dediğimiz sezon yaşanmış ve buralarda da arkadaşlar testler yaşanıp boğa sezonu yaşanmış. Burada ciddi bir düşüş yani ayı sezonu dediğimiz bir sezon 29.000 dolar seviyesini görememiş ama buralarda yükseliş denemiş ve biraz yükselip daha sonra da arkadaşlar maalesef Nisan ayından sonra ciddi bir düşüş başlamıştı. Zaten o düşüşte devam ediyor. Peki arkadaşlar nereye kadar gidecek? Neden bu yatay çizgiyi çizdim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 29.000 dolar seviyesinden daha aşağıda Bitcoin'i tutabilecek hiçbir destek noktası yok. 29.000 dolar seviyesinde destek noktaları bitiyor ve Bitcoin bildiğiniz dipsiz bir kuyuya düşer gibi düşüyor arkadaşlar. Hemen bir yatay çizgi almak istiyorum.
Şöyle 10.000 dolar seviyelerinde bir yatay çizgi. Evet. Bunun rengini değiştirelim ki daha anlaşılır olsun. Evet, onu da kırmızı yaptık. Kırmızı da biraz silik oldu galiba. Olmazsa onu sarı yapalım dostlarım. Evet. Daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bu noktada kesinlikle Bitcoin'i şöyle oraya bir o aşağı yukarı ok. Evet. Aynen. Aynen budur. Bu noktada arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin'i herhangi bir tutabilecek destek noktası yok. Bakın arkadaşlar. Ta ki 10.000 dolar seviyelerine kadar ciddi bir destek noktası yok. Şimdi bazı arkadaşlar belki diyecektir ki ya buralarda tutunabilir. Arkadaşlar burada tutunamamış bakın. Buralarda, oralarda tutunabileceğini ben düşünmüyorum. Ama 10.000 dolar seviyesinde şöyle bir bakarsanız, bakın arkadaşlar test ettiği yerlerin çok uzun bir süre olduğunu, bakın arkadaşlar tarihler apaçık ortada göreceksiniz. Ve daha da geride de var arkadaşlar. Bakın yatay çizgime gördünüz. Tarihlere de bakarsanız. Yani bana göre arkadaşlar Bitcoin kesinlikle bu aşamada 10.000 dolar seviyesini test edecektir arkadaşlar. Sert bir düşüş kaçınılmaz. Zaten şu an çok ciddi bir düşüş var. Ve bu düşüşün devam edeceğini de ben düşünüyorum. Buradan şöyle bir çizim yapmaya devam edersek bu düşüş bu şekilde böyle testlere devam ederek bir anda sert değil de bu şekilde testlere devam ederek olacaktır diye düşünüyorum. Ve buradan sonra bir yükseliş gelirse gelecektir arkadaşlar. Ama bu seviyeden sonra çok ciddi bir anda hızlı bir yükseliş olacağını düşünmüyorum. Sakın siz de öyle bir şeye kapılmayın arkadaşlar. Bu kadar sert bir düşüş yükseliş için zamana ihtiyacı var arkadaşlar. Onu da size belirteyim. 10.000 doları muhakkak test edecektir. Ben o şekilde düşünüyorum. Şimdi yakın çevremden soranlar oluyor bana. 25.000, 30.000, 35.000, 40.000 dolar seviyelerinden aldık. Sen 10.000 dolara düşeceğini söylüyorsun abi. Arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değil zaten. Sürekli söylüyorum. Ben 10.000 dolar seviyesine düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü Şu anda düşüşte Bitcoin'i tutabilecek bir destek noktası görmüyorum. O yüzden oraya kadar da çekilir. Ben 25 bin, 30 bin, 35 bin, 40 bin dolardan alım yapmış olsam zaten 15 bin, 20 bin dolar kaybım var dostlarım. Bir 9 bin dolar daha kaybedip tekrar yukarıya çıkma olasılığı varsa onu beklerim. Bu benim kendi fikrim tabii ki. Yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi değil. Ben beklerim dostlarım. Bitcoin kesinlikle delist olmaz arkadaşlar. Yani liste dışı kalmaz, silinmez. Şimdi Luna'yı görenler belki de Bitcoin için aynı şeyi düşünüyor olabilir. Hayır arkadaşlar, Bitcoin muhakkak geri yükselecektir. Biraz zaman alacaktır ama yükselecektir. Ama diğer coinlerin, bazı coinlerin Luna'yı örnek olarak alırsak Bitcoin kadar şanslı olacağını düşünmüyorum. Ben Bitcoin bu sert düşüşü yaşadığında 10.000 dolar seviyelerini gördüğünde birçok coin'in liste dışı, delist olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ona göre analizlerinizi, yatırımlarınızı ona göre ayarlayın arkadaşlar. Bunları da göz önünde bulundurun. Peki bugün gün içerisinde günü kapatmadan, kapanışı yapmadan Bitcoin neler yapabilir? İsterseniz şöyle dakikalık grafikten bir göz atalım. Bu çizimleri bir kaldıralım dostlarım. Burayı 15 dakikalık grafiğe alalım. Evet, hemen büyütüyoruz. Hemen seri bir şekilde şöyle, aman pardon, aşağı gitti. Evet, hemen büyütüyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle yaparsak, biraz daha büyütürsek daha da güzel olur. Aynen. Şöyle yayalım biraz daha. Evet. Evet. 15 dakikalık Bitcoin grafiğinde arkadaşlar bir tane indikatörden yardım almak istiyorum. Hemen, pardon, bu değil. Yanlış açtık. Evet. Bakalım, sert düşüş bugün buraya kadar yapmış yakın sürede ve orayı da daha da aşağısına inmiş. O zaman burayı yatay çizgiyle baz alabiliriz. Şu noktayı. Evet arkadaşlar. İndikatörümüzü kapatalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin günü kapatmadan şuradan bir çizgi alalım. Biraz daha bu şekilde, pardon özür dilerim. Bu şekilde şöyle kenara kaydırayım. Şimdi çizimimizi alabiliriz. Bitcoin arkadaşlar günü kapatmadan önce muhtemelen bu hareketleri yapıp bu noktaya değip biraz belki aşağı gidip tekrar Şu hareketleri yapıp yükselip sonra tekrar daha da aşağı gidecektir arkadaşlar. Ben bu şekilde düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşları duyar gibiyim. Abi burası bizim için bir long pozisyon noktası mı? Arkadaşlar dediğim gibi ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Buradan long açarsınız, açmazsınız. Ona siz karar vereceksiniz. Kaldıraçta işlem yapıyorsanız kesinlikle stop loss koymayı unutmayın. Stop loss ne olduğunu eminim biliyorsunuzdur. Yani zararı durdur. Bilmeyen arkadaşlar da varsa internette bununla ilgili bir sürü video var arkadaşlar, bakabilirler. Ben Bitcoin'in günü kapatmadan burayı tekrar test edip bazı yükselişler yaşayıp sonra tekrar aşağı doğru gideceğini düşünüyorum dostlarım. Şimdi dediğim gibi dostlar, bunu yatırım tavsiyesi olarak sakın algılamayın. Bu sadece benim kendi yorumlamam, kendi grafik anlayışım. Zaten indikatöre de baktığımızda sert düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Şöyle biraz kenara kaydırırsam arkadaşlar, biraz şöyle daraltmak istiyorum ve aşağı doğru çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, indikatörde zaten çok küçük yükselişlerin olduğunu ve çok ciddi bir şekilde düşüş trendinin devam ettiğini gösteriyor. Bizim de zaten çizimimiz hemen hemen, bakın arkadaşlar, burada düşüş var. Sonra buradan aşağı arkadaşlar yine düşüş var. Çizimimde görüyorsunuz. Sonra basit bir yükseliş olacağını düşünüyorum ve sonra arkadaşlar yine bu test ettiği 18.768 dolar seviyelerinin altına düşeceğini, günü kapatmadan bu hareketi yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim Bitcoin hakkında günlük ve ileriye doğru daha ne kadar aşağı düşebilir yorumum bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yine izlemeye devam edeceğim ve yine hem Bitcoin olsun hem diğer coinlerle ilgili analiz, tahmin ve yorum videolarım devam edecek dostlarım. Videoyu daha fazla uzatmamak adına burada noktalandırmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında yazmaktan çekinmeyin. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.